Bu komşu ne yakıyorsa yeri dumanı mahvetti.
Aşkım çok kötü. Diyor musun evin içine geldi az önce. Ne kokuyordu bu?
Çok kötü bir koku ya. Lastik mi yakıyor, naylon mu yakıyor, kömür mü yakıyor? Öf, çok ağır. Mahvetti her yeri. Günaydın kızlar, hoş geldiniz.
Bir kokmuş bez gibi bir şey yakıyor.
Hayırlı cumalarımız olsun. Değil mi? Kötü bir şey yakıyor.
Çok kötü bir şey yakıyor.
Sarı mamasını verdim. Onu doyurdum. Yusuf kahvaltısını yaptı. Sobayı tutuşturdu.
Allah razı olsun. Herkese günaydın.
Kahvaltısını kendi koydu bu arada. Şey yapıyor, ima yapıyor bana yani.
Herkese günaydın. Allah razı olsun.
Allah razı olsun derken yani sağ ol, kahvaltımı da zaten kendim hazırladım dermiş gibi yaptı yani. Ben anladım oradaki ince.
Aşkım derdiniz ne?
Yani bizim hiçbir derdimiz, biz kadınların hiçbir derdi yok. Bir şey söyleyeyim mi? Bu bulutlar aşağıya doğru gidiyor ya, acayip bir yağmur aşağıda olacak, ben sana söyleyeyim, dikkat et.
Çok kötü geliyor.
Bak tam otelin üstü, Klikya, bizim pasajın oradaki otelin üstünde bulutlar.
Bak. Bak. Bir.
Ya bu ne yaktı böyle Allah aşkına sabah sabah ya.
Kapat şu kapıyı.
Üf. Yemin ediyorum ha, sanki fabrika şeyi borusu. Anam, olacak şey değil bak hele.
Çok kötü yağmur geliyor.
Yağmura dikkat et.
Bir, denizden gelirse, iki, buradan gelirse.
Ne yağmur? Yağmurdan, buluttan mı bahsediyorsun? E başka nereden gelecek zaten, genelde bulut buradan geliyor.
Yağmur yağar diyorum.
Hı.
Şöyle gelirse rüzgar hızlı vurduğu için dönüp gidiyor.
Antalya o zaman bugün yağmurludur. Bizim burası da işte yarı parça, yarı parçalı bulut, yarı güneş.
Baksana gelmiş.
Bugün odun yapacağım ben tabii.
Hadi görüşürüz.
Ondan sonra kayınpederime aşağıda yardım edeceğim işler olacak. O yüzden bilmiyorum, dedi ki boruları silkeleyecekmişiz, onların borularını.
Ne yapacağız? Video çekiyor yaparken.
Senin yerine vekil olarak ben kaldım zaten bahçede. Yani erkek evlat sen misin burada, ben miyim?
Aşkım ben de çalışıyorum bebeğim. Herkes gibi ben de çalışıyorum.
Ne güzel çalış.
Evet.
Çalışmalarına bol kazançlar. Vallahi bu bahçenin gelini miyim? Yoksa erkek oğlu muyum? Belli değil yani. <laughs> Kaynatamla her işi ben yapıyorum. Neyse, şikayetçi değiliz. Yapacak bir şey yok. Şu anda başka seçeneğimiz yok. Melek Almanya'da, Çiğdem çalışıyor. Yusuf da gidiyor işe. Tek evlat ben kalıyorum. <laughs> Sonradan aileye katılan. <laughs> Sabah sabah ya kendimi birazcık güldüreyim dedim. Neyse. Benim sarım dün beni özlemiş. Baba hemen canavar. Kimse yok, git mamanı ye. Kimse yok, gitme bir yere. Hı, hı. Tombili.
Ses duydu aşağı. Gel buraya, kimse yok. Şu suntalardan son kalan kasa. Şunların içi boş zaten. İyi ki de şu arkadan dallardan getirmiş, sobayı onunla tutuşturabildim bugün. Geçen bana şey demiştiniz. Bana zaten sık sık yazıyorsunuz da şu şeyin camını külle sil diye. Ben sildim ama bir daha his olmaz demiştiniz ama gene his oldu. Dün değil ondan önceki gün sildim. Dün zaten sobayı yaktık ama tüm gün yanmadı soba. Bugün yani bilmiyorum. Hani başka da deterjanla denedim. Bulaşık deterjanıyla. O bulaşık deterjanın etrafını camı sarar. İz olmaz demiştiniz. His daha doğrusu. Yine de bunu bir kontrol edelim. Burada son kalan dallarım işte var. Ben yine de bugün yine dal arkadan alacağım. Bunların hepsi de olacak. Bu boş kasalar, kovalar, terastakiler. Uyuyan şeye getirmişiz biz sobayı ya kapatmışız altını üstünü. Oh sıcacık. Soba sesi seven izleyicilerim için. Bak çayın sesi. Şimdi bu buradan yandıkça camına vuruyor. <laughs> Böyle de bir atmosferimiz var sabah sabah sıcacık. Kahvaltılıklar orada. Ben de şimdi kendime bir bardak çay koyayım ama kahvaltı yapmak istemiyorum açıkçası. Yani iştahım yok. Dün çünkü geldim sulu köfte içtim. Orada mantıdan sonra işte çay may derken akşam yemeğini evde yedim tabii geldim. Ve aç hissediyordum. Sulu köfte yedim, yarım bazlama yedim. Şimdi de acayip kötü midemde bir ağrı var, karnımda bir ağrı var. Mideyi alıştırdığım için gece yememelerine dün akşam saat 10.30-11 gibi yemek yemiş yatmış olmam çok kötü oldu benim için. Şu anda gerçekten sancı çekiyorum. O yüzden tekrardan kendime bir açlık şeyine sokacağım bugün. Bulutlar böyle. Havamız bugün böyle. Aras kuzu uyuyor, uyusun. Hafta tatil. Yani şey yapmak istemiyorum. Onu sürekli erken erken uyandırmanın bir mantığı yok. Dinlensin. Keyfi nasıl isterse. Son 2-3 gün kala misafirlerim olacak ama yani halam misafirim olacak. Cuma akşamı gelecekler. Perşembe falan, bu önümüzdeki perşembe günü ödevlerine artık odaklanırız. Ödev de değil, böyle etkinlik gibi bir şey vermiş öğretmeni. Bu kompostayı bugün süzeceğim. Sadece suyunu içeceğim. Meyvelerini de bir tabağa koyarım. Sonra atıştırırız. Burada tavalar var. Biriyle dün akşam Yusuf yumurta kırdı. Biriyle bu sabah ne yaptılar bilmiyorum. Hayır pardon, ben bununla da dün şey kızarttım. Şey yağı bu. Sigara böreği kızartmıştım. Şurada dün katladığımız, dün sabah gitmeden katladığımız şeylerimiz var. Çamaşırlarımız var. Bunlar temiz. Bunlar yerleşecek. Seccademi falan oradan kaldıracağım. Halı örtülerini kaldıracağım. Salon silkelenecek. Örtüler silkelenecek. Salon süpür yapılacak. Yatak odası toparlanacak. Aras kuzunun bugün nevresimleri değişecek. Banyoda temizlik yapılacak.
Yani duşakabin aslında temiz ama işte lavabo falan tabii yıkanacak. Yerlerini sil süpür yapacağım. Halısını yakınlarda yıkamıştım zaten. Bugün bir çiçekleri sularız. Bu tuttu bu arada. Kilis'ten gelen bu tatlı şey tuttu. Ana Yusuf da kolyesini sorup duruyordu. <laughs> Kolyemi gördün mü, kolyemi gördün mü? Bu doğal taş olduğu için arada toprağa koymamızı önermişti aldığımız yer. Çeken bütün kötü enerjiyi, baş ağrısı, kas ağrılarını toprağa yaysın diye. Bu yaşamak ve ölmek arasında gidip gelen bir sukulent. Yine de umudu kesmedim, atmadım. Bu <laughs> çılgın uzayıp gidiyor. Şu kadarcık bir şeydi aldığımda. Bunların hepsi yeniden çıktı. Bunda bir tatsızlık görüyorum gibi. Yani pek modu yok gibi görüyorum. Sukulentleri normalde kışın hiç sulamamak lazım. Dinlenmeye çekilsin diyorsunuz ama susuz da olmaz diye düşünüyorum. Bugün onlara birazcık su vereceğim. Şu da şahlandı. Küçücük de aldığımda. Sukulent kötü oldu. Ve şunun pek tadı tuzu yok. Dediğim gibi son 2 haftadır bu böyle oldu. Normal şartlarda iyiydi durum bunun. Yani bilemedim. Dibinde su da yok ki desem çürüyor. Yanlarından şu şeyleri dökülüyor. Şunlar teker teker. Bunun keyfi her zaman yerinde. Bakın bir tane daha vermiş. <laughs> Bunun kökü var ya altta. Bu kökten bir tane daha vermiş. Yani siz çok tatlısınız ve beni çok mutlu ediyorsunuz. Bak mutfağa doğru artık uzamış gidiyor. Tatlı şey. Bak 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 bak. Şuna bir bak. Bu buraya, biz bunu buraya taşıdıktan sonra şuradan <laughs> veren boy. <laughs> Ya çok mutlu oluyorum. Bitkilerimin keyfi yerinde olunca çok mutlu oluyorum. Şu kurudu. Olmadı, annemden getirdiğim. O saksı boş kalkacak. Burada peygamber kılıcım var. Çok kötü tozlanmış. Bunun tozunu alalım bugün. Şuradaki inci, yakut incisi, yakut kolyesini ne oldu bilmiyorum. Ne güzel ilk etapta tuttu. Sonra da gitti bitti yani. Bunu arasını okulun oradaki kırtasiye, kuafördeki kadından rica etmiştim. Bu iki saksım boş. Neyse onları terasa koyarım. Sonra bir şey olursa koyarız. Şu bence artık gitti. Yani çürüdü gibi geldi bana bu. Siz ne diyorsunuz? Renginden de belli ama yine de yani dikenlerinin bile bir aktifliği yok, öyle söyleyeyim. Yeşil hiçbir şey kalmadı. Bunu kayınvalideme bir indireyim. Bunu bir kurcalasın. Eğer yaşayan bir kökü kaldıysa belki oradan onu bir tutturabilir. Bilmiyorum. Bunların da tozu alınacak. Bunlar aslında su banyosunu çok seviyor. Böyle üzerine spreyle su gezdirilmesini. Şu yaprak kurumaya başladı. Yani ne olduğunu bilmiyorum.
Şey çiçeği. Şu tozu görüyorsunuz değil mi? Bakın, bakın. Heh, buyurun. Bu tozu işte sobanın yanında olunca böyle oluyor. Komple bu çiçeği de sileceğiz. Çiçekliği sileceğiz. Çiçeklerimizi sulayacağız. Bugün evde bir takım işlerimiz var. Onları hallederiz. Ondan sonra bahçeye çıkarız. Bahçede de dedik ki hani kayınpederim dedi borularımızı silkeleyelim. Ondan sonra benim şu demirleri, standların demirlerini kesmemiz lazım. Onları küçülteceğiz. Onun dışında halıları yıkayalım dedik dün. Programlaştık ama gün neyi getirir bilmiyorum. Siz de benimle berabersiniz. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine 3 vlog olacak. 3 vlog olarak devam edeceğiz. Keyiflerimiz yerinde. Dün sevdiklerimi gördüm. Akrabalarımla bir araya geldim. Güzel bir gündü. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Halamı da haftaya Cuma günü ağırlayacağım. Hafta sonu bizde olacak. Pazar günü de ben buradan yolcu edeceğim. Biletini kızı alacak pazar sabahına. Otogardan bindirip göndereceğim. Halam Bursa'dan geldi bu arada. Soruyorsunuz bazen işte çekiyorsun kuzenlerin ama söylemiyorsun diye. Dünkü kuzenlerimin hepsi de baba tarafımın akrabalarıydı. Baba tarafımdan akrabalarımdı. Çoğu zaten kuzendi. Hepsi amcamın çocuklarıydı. Bir de Zalina vardı, halamın kızı. Böyle. Daha orada çekmediğim iki tane kuzenim vardı yani. Biri büyük amcamın kızı, biri ortanca amcamın kızı. Daha doğrusu en küçük amcamın kızı. En küçük erkek evlat benim babam ama bir büyüğünün kızı da gelmişti Serik'ten ama çekmedim. Onları eşleri istemediği için. Ben de saygı duyuyorum böyle şeylere biliyorsunuz. Böyle yani. Güneş güzel değil mi? Kahve yapmak istiyorum ama midemden dolayı bugün dinlenmeye çekeceğim dediğim gibi. Şimdilik şey yapmayacağım. Kafeinsiz bir sabah geçirsin. Haydi yatak odamızı toparlayalım. Buralar gene dağılmış. Dün makyaj falan yapıp böylece çıkınca da toparlayamadım tabii. Buralar bir toparlanacak. Bileklikler çekmecesine neresine gerekiyorsa burayı bir toparlayalım. Yusuf'un ilaçları, işte spor yaptığı kayış, su şişeleri, bunların hepsini halledelim. Bugün yatak örtümü de serelim. Bayağıdır orada duruyor. Böyle biraz gözümüzü sevindirsin değil mi? Şu güneşliği de açalım mı? Şöyle içeriye birazcık şey de olsun. O bulutlar çok tehlikeli, oradan ben size söyleyeyim. Yani bu bulut geçti mi güneş artık sorun yok ama o bulut çarşıya gittiğince çarşıda yağmur çıkarabilir. Yani bizim pasajın üstünde dükkanların olduğu yerde. Boş yere kaynayıp duruyorsun da. Ben bitki çayı demleyeceğim kendime. Demliğim nerede acaba?
Üstümü başımı değiştirdim. Ondan sonracığıma hazır ve nazır geldim karşınıza. Saçlarımı toplayacağım tabii ki. Taradım sadece, öylece bıraktım da. Sinameki demliyorum. Sanki karnımda böyle bir şişkinlik var gibi hissediyorum. O yüzden bu demlene dursun, limonla beraber içeceğim. Çünkü <clears throat> bunun böyle bir acı bir tadı yok ama tuhaf bir tadı var. Onu da yumuşatsın diye limon ekleyeceğim. Aynı zamanda çaydanlığımız da geri dolduralım. Parıl parıl oldu, soba sıcacık. Yalnız şu ayağımın altından artık şeyleri toplayıp kaldırmam lazım. Kasaları. <clears throat> Ben bir hapşırıyorum, bir boğazım gıcık oluyor. Hasta mı olacağım bilmiyorum. Küpelerim geldi. Bunların işte bilekliğini dün Rasim'e hediye ettim. O da bana bu kolyeyi hediye etti. Bugün bu küpelerimi taktım. Bilmiyorum artık nasıl olacak. Diğer yuvarlak da çok yakışıyor bana. Şunlar. Şunları çünkü kızlar çok beğendi. Yani şimdilik kararım olmadı. Çelik diye almıştım bu küpeleri zaten. Yalnız saatimizi takalım. Daha sıfır kalori. Sıfır adım. Normalde nerede herhalde baksanız bir 500-600 adım atmışımdır bu saate kadar. Ama <clears throat> takmayı unuttum. Gıcık oluyor, farkındasınız değil mi? Şu saçımı şöyle yarısını toplasam nasıl olur? Hem saç köklerim havalansın. Çok sürekli topuz topladığım zaman saçın köklerini arada havalandırmak lazım. Annemden hiç haber almadım ne yaptı bugün acaba diye. Bugün ama Allah çağırsa bile ya da dükkana gitse bile benim full işim. Hem ev hem dediğim gibi dışarıda bahçede yapılacak işlerimiz var. Evet, iyiyiz. Kahvaltılıkları toplayacağım. Böyle yatak odasına götüreceğim. Bu kaymak maymağı da çıkarmış. Diyorum ki yemediğin şeyleri geri dolaba koy. Ev sıcak olduğu için bozulmasın. Yediği iki çeşitli şey çıkardı kendi kendine, işte kahvaltı hazırladı. Ben sobayı tutuşturmakla meşguldüm. Önce o denedi, yapamadı. Sonra ben aldım sobayı artık. Ele aldım. Ay yok ya, soba sıcağı gibi olur mu? Hiçbir şey olmaz soba gibi. Sıcacık ev.
Daha 2 gün önce düzenledik. Dolabı gene darmaduman olmuş. Şu ekmeği bir bitirelim bugün yarın. Yarın da belki bazlama hamuru yoğururum. Kayınvalidemlerle dedik ki hani haftada bir toplanalım. Aşağıda hep iki tarafı, iki eve de ekmek yapalım. Isıtır ısıtır yeriz. Normal şartlarda ben mayalı hamuru dolapta bekletiyorum. Günlük yapıyorum. Hani 4 tane 6 tane sıcak sıcak ama bu şekilde daha kolay olacak sanki. Böyle yaparız bir 50 tane 40 tane haftalık. Sobada ısıtırız. Kayınpederim diyor ki ben sobada ısıtıyorum gayet taze oluyor diyor. Dedim o zaman tamam. O zaman olur. Nerede enerji tasarrufu? Orada biz. Meyveliğime meyve almam lazım. Geçen bahçeden getirdiğim portakalları bir gecede yedik. Çok güzeldi. Bugün yine bahçeye inince portakal getireceğim. Şurada 2 tane mandalina var ama bozulmamıştı. 2 elma var. Bir limon bir de portakal var. <laughs> Bahçem yani meyve dolu. Dolapta da elmalarım var. 2 tane narım var. Ama narlar çok sağlam çıkmıyor. Hani yani geçen 3 tane soydum. 2 tane çürük çıktı. Tabii nar zaman artık değil ya. Ben bu sandalyeyi toplayacağım. Çünkü evi süpüreceğim. Kalsın ortadan bunlar. Belki Diana'yı çalıştırırım. Diana'yı temizlemiştim ya. Haznesini falan. Diana'nın aslında mop başlığını hiç denemedim. Bu halıları yıkamak için kaldırdığım zaman onu bir deneyeceğim. Yani silme başlığını. Teyzem kutusuyla getirmişti geçtiğimiz yaz. Heh. Bu arada robot süpürgeni ne zaman aldın, nereden aldın hiç fark etmedik diyen izleyicilerim var. Robot süpürgeyi teyzemden aldım. Teyzem kendisini almış. Bir iki ay kullanmış. Onu da zaten kullanamamış. Bana diyor pratik gelmedi kızım diyor. O yüzden ben ondan aldım. Xiaomi markasının ben 6.500 yok 6000 TL, sonradan 500 TL daha indirim yaptı. 6000 TL'ye aldım teyzemden. Ama orijinali şu anda, yani orijinali derken yani sıfırı dünya para. Yani ha çok mu gerekli? Çalışan bir kadına evet, yazın çok sıkça kullanıyorum. Ama ev hanımı için bilmiyorum, çok da bazen pratik oluyor, bazen olmuyor. Herkesin kendi kullanım alanına göre diyebilirim. Şimdi ne yalan söyleyeyim. O bunu çok koyu yapmışım ben. Bayağı siyah çay gibi oldu. Bunun üzerine su kaynasın da su katayım ben.
Şunu atalım. Buna iki tane kütük atayım ben. Bütün gün sıcak kalsın. Bunlar çıkıyor. Halı örtülerini hepsini toparlayacağım şimdi. Hepsi terasa. İçinde bir kırıntı var. Bir kırıntı var. Bu halı örtüsünü toplamasa bu kırıntıları, bunların hepsi halının içine girecek. Benim halılar da böyle yumuşak şagi gibi ya. Araları şeyle. Yani aralarına girebiliyor bütün o kırıntılar, küçük şeyler, parçalar. Ben hatta ne yapayım biliyor musunuz? Halıları direkt toplayayım. Onları da terasa alayım. Değil mi? Diana'yı açayım. Diana hem size süpür yapsın. Ben de halıları aşağı indireyim. Hazır bugün güneşli. Bugün bu halı işini aradan çıkaralım. Yıkayalım yani. Buna sadece Arap sabunu almak istiyordum da neyse bulaşık deterjanıyla biraz domestos karıştırırım. Kayınpederim geçen işte yağmurun çok yoğun olduğu gün, bir de işte biliyorsunuz Bolu'daki yangının ilk günüydü. Ölü sayıları çok yükseliyordu. O gün vlog da çekmemiştim. O gün gel yıkayalım dedi. Dedim baba vallahi hiç bugün tadım yok. Zaten bütün gün Yasin Masin okumayla geçti. Hem de yağmurluydu. Bugüne kaldı. Geç olsun güç olmasın. Hayırlısı her şey. Halısız ev ne kadar ruhsuz değil mi? Bomboş gözüküyor. Bu 6 metrekare. 3'e 2. Büyük bir halı.
Evet. Fiber bezimi yıkamıştım da. Bu da buraya. Çok fazla tozlanıyor evde soba olduğu zaman ama şikayet gibi algılamayın. Yine tekrar söylüyorum. Yani sobanın verdiği sıcaklığı hiçbir şey vermiyor. Şimdi benim mutfak tarafım fayans. Bu taraf parke. Şöyle. Burası fayans, burası parke. Zaten mutfakta da parke değil fayans olması gerekiyor diye biliyorum. Ustalar da evi yaptırdığımızda öyle demişti. Aslı usta zaten kayınpederim, o söyledi. Mutfak zemini fayans olacak. Çünkü hani yerlere su falan damladığı zaman kullanımı rahat olsun diye. Şu büyük kırıntıları bir sobanın etrafındakini süpüreyim. Sonra Diana'ya açalım, her yeri süpürsün. Ben sobaya da iki tane kütük atayım ki gün boyunca böyle sabit ısıda kalsın. Bazen kendim konuşuyorum. Kendi konuştuğumu kendim duyamıyorum ses konusunda, biliyor musunuz? Kamera uzak olunca. Tabaklar kayınvalidemden geldi. Piknik için aradığım yeşil tabaklardan biri aşağıdaymış. Şunun üzerine yoğunlaştırılmış süt dökmüştüm ya kekin üstüne. O da donmuş, onu biraz suda bekletelim. Hemen makineye. Çöplerin boşaltılması lazım.
Şu saksıları hemen çıkaralım da tezgahta yer yapmasın. Geçen bulaşık makinesini dizmekle ilgili yeni bir gerçek öğrendim. Biz aslında bardakları yanlış diziyormuşuz. Ama el alışkanlığı yine devam ettim. Bir gün öyle yaptım. İnternette gördüğüm gibi doğrusunu yaptım. Evet, gerçekten şey olarak da daha fazla bulaşık alıyor öyle yaptığınız zaman ama el alışkanlığı artık yıllardır bir gerçek var. 3 boy tavamda bugün ilk defa makinede. <laughs> Bunlar çok müthiş bir tava gerçekten. Tam, tam demir döküm değil bunlar sanırım ya ama demir döküm de olabilir. Bilmiyorum. Yani ne çiziliyor ne yanıyor. Müthiş bir icat. Tencere falan yine yenileyecek olursam böyle granit mi yoksa ya? Granit de olabilir. Demir döküm değil. Yani tam emin olamadım şu anda. Mutfakta işimiz işte bu kadar. Bu da biraz yumuşasın, sonra makineye koyarız. Çayımdan süzeyim bir bardak. Fincan onu içeyim. Günde lavaboyu kaç kere yıkıyoruz acaba kızlar? Mutfak lavabosunu. Evye mi diyorlar? Aynen, evyesini, tezgahını kaç kere topluyoruzdur. Hele şimdi bir de çocuklar tatilde, hepten kahvaltı, öğlen yemeği. Akşam yemeği zaten. Hadi. Hı, gene kavga etmeye başladım. Bunu süzeceğim. Ama sürahimimdeki suyun boşalmasını bekliyorum ki süzeyim. Şunlara bakayım dertleri neymiş. Sizlerle vedalaşıyorum. Öpüyorum. İkinci vlogda saat 12'de görüşürüz. Bay bay.